Saygıdeğer Muğlalı hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün AKP İl Başkanı Sayın Kadem Mete, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ali Öztuncu ve Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanlarımız hakkında bazı suçlamalarda bulunmuş. Öncelikle belirtmek isterim ki Cumhuriyet Halk Partililere suçlamalarda bulunacak son kişiler AKP'lilerdir. Sayın Kadem Mete bu açıklamalarında İçmeler'deki inşaatla ilgili bazı iddialarda bulunmuş. Şöyle ifade etmiş: Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları bu inşaata ruhsat verdi ama daha önce AKP'de belediye başkanı Zeki Eren bu inşaata ruhsat vermemişti diye bir ifadede bulunmuş. Buradan tüm Türkiye'ye açıklıyorum. Kadem Mete yalan söylemektedir. Neden yalan söylemektedir biliyor musunuz? Çünkü benim elimde belgeler var. Ben belgelere dayanarak konuşuyorum. Önceki dönem belediye başkanımız, İçmeler Belediye Başkanımız Sayın Zeki Eren 2000 yılında İçmeler'deki bu inşaata ruhsat vermiştir. Hem de konut ruhsatı vermiştir. Ben bu belgeleri açıklamaya hatta ve hatta Sayın Kadem Mete arzu ederse Marmaris Belediyesi'ne bir dilekçeyle başvurarak bilgi edinme kanunu kapsamında bu belgelere ulaşabilir. Dolayısıyla halkın gözünün içine baka baka bu kadar büyük bir yalanı nasıl söylüyor anlamakta zorluk çekiyoruz. İkinci husus, Muğla Valiliğinin inşaat yasağını uzatması ile ilgili yine Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri suçlamış Kadem Bey. Yine yalan söylemiş, yine halkın gözünün içine baka baka halkı kandırmak istemiştir. Ama biz gerçekleri yüzünüze vurmaya devam edeceğiz. Muğla Valiliğinden 3 ayrı zamanda 3 dilekçe Marmaris Belediyesi'ne ulaşmıştır. İlk dilekçede inşaat yasağı 17 Haziran'a kadar uzatılmıştır. Marmaris Belediye Başkanımızın bizzat Vali Bey'i aramasıyla itirazı sonrasında bu inşaat yasağı 25 Mayıs'a çekilmiştir ve daha sonra tekrar valinin talimatıyla bu yasak süresi 31 Mayıs'a çekilmiştir. Dolayısıyla Kadem Bey'in iletmiş olduğu gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. Bizzat Marmaris Belediye Başkanımızın itirazları doğrultusunda 17 Haziran 31 Mayıs'a çekilebilmiştir. Biz Kadem Bey'in ve AKP'lilerin maalesef bu yalanlarına, iftira dolu siyasetlerine alıştık. Ama halkımıza gerçekleri göstermeye, halkımızın karşısında evraklarla konuşmaya, AKP'nin Marmaris'i ve Muğla'yı rantına kurban etmemek uğruna mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Şimdi diyorsunuz ki Zeki Eren vermedi ruhsatı, Marmaris Belediye Başkanı verdi. Hayır Kadem Bey, Zeki Eren buraya 2000 yılında ruhsat verdi, hem de konut ruhsatı verdi. Siz nasıl böyle bir durumda halkı kandırabilirsiniz? Bunu halkı kandırabileceğinize nasıl inanabilirsiniz? Gerçekten bunu anlamak mümkün değil. Ben sizlerin Böyle videolarla, kamuoyu açıklamalarıyla halkı oyalamaktansa sizleri sizin belirleyeceğiniz bir platformda, sizin belirleyeceğiniz gazetecilerin önünde münazaraya davet ediyorum. Orada istediğiniz her şeyi konuşalım. İçmelerdeki inşaatı da konuşalım. Okluk'taki yazlık sarayınızı da konuşalım. Ukrayna'da %17 olan, savaşa rağmen %17 olan enflasyonu Türkiye'de nasıl %160'a getirebildiniz? Bu beceriksizliğinizi konuşalım. Milli Parklar Genel Müdürü İsmail Üzmez'i konuşalım. Bozburun Yarımadası'nın imar durumunu konuşalım. Yaptığınız yolsuzlukları, yasakları konuşalım. Biz hepsini konuşmaya hazırız. Eğer siz de hazırsanız Hodri Meydan sizi gazetecilerin önünde tartışmaya davet ediyorum.